İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten alsan ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey Allah hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sana helal. Hakkıdır hakka tapan milletimindir istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşadım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, benim çınar aşarım. Yırtarım dağları, enginler sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler akın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki veda, Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şeheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da o da, etmesin tek vatanımdan ben dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne ramah emeli. Ve özanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi ruhun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde
Eder.
eder varsa taşım.
Her
Her ceremden ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruh o mücerret gibi aşağı değer belki başım.
yerden yerden naşım.
Yerden naşım. O zaman yükselerek aşağı değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi, gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır hakka tapan milletimindir istiklal.